Şşt.
Sen burada
Şşt. Önemli bir iş.
gece yarısında mı?
Göreceksin. Hadi.
Ama Vanş, ya biri uyanırsa?
Hiçbir şey olmaz. Hadi.
Peki ya annem gelirse?
Bir şey olmaz dedim.
Ama söyle, ne yapacağız? Pencereden mi çıkacağız?
Hayır. Bütün aileyi uyandırıp öyle gideceğiz. Hadi gel benimle. Hadi gel. Hadi çabuk.
Ama Vanş...
Aması maması yok. Öğretmen gibi soru sorup durma. Hadi.
Bak.
Neye? Suya mı?
Hayır, hayır. Ay ışığı için getirdim seni. Gece dolunayı seviyorsun, öyle değil mi İçça?
O yüzden mi beni buraya getirdin?
Sadece ay için değil. Senin için her şeyi yaparım İçça. Seninle olmak, yalnız başına vakit geçirmek için geldim. Yoksa ay filan bahane. Sen, ben, ikimiz ay ışığının yansımasında baş başayız. Annene minnettarım, onu çok seviyorum. Çünkü annen senin gibi bir insanı dünyaya getirmiş. Ve sen olmasaydın İçça, ben hiç böyle olabilir miydim sence, söyler misin?
Teşekkür ederim.
Çok hoşuma gitti.
Benimle bir şey konuştuğunu hatırlamıyorum İçça. Ağzını bıçak açmıyor. Dilini bağlayan bir şey mi var yoksa? Ha? Hayır.
Ama ne oldu Vanş?
Bakmanı istemiyorum. Aya aşkla bakmanı istemiyorum. Sen sadece benim olmalısın İçça. Senin gözlerin sadece, sadece senin gözlerin bana bakmalı İçça. Senin aşkın sadece, sadece benim olmalı. Sadece benim olmalı İçça. Sadece benim.
Sen ne yapıyorsun Vanş? Neler söylüyorsun böyle Vanş? Gel. Gidelim artık.
Hayır. Hayır. Şimdi değil.
Bak Vanş. Burada durmamız bana pek doğru gelmiyor. Bizi izliyor olabilirler.
Artık sen benimsin. Benim aşkımsın. İstediğim yere götürürüm. Ben seni seviyorum. Hırsız değilim.
Ama Vanş, bu hiç hoş değil, değil mi? Ha?
Hadi. Lütfen. Gidelim artık.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।